Evokul'da Ekim programımıza başlıyoruz. Şu anda canlı yayınımızda Aykoç, Turan Savaş Topçu, Aykoç Kadir Kardeş, Ömer Faruk Elibol, Mehmet Buğra Bayram. Hep beraber yeni okulun konusundayız. Ekim ayındayız. 5. sınıflarda Ekim ayının ilk dersi, Ekim ayına mükemmel bir şekilde başlıyoruz. Sosyal bilgilerle başlıyoruz. En sevdiğiniz, en leziz, en lokum, en lezzetli derse başlıyoruz sosyal bilgilerle. Bugün neler öğreneceğiz? Bugün gerçekten birçok konu öğreneceğiz. Bugün öğreneceğimiz konuların içerisinde gerçekten heyecan verici olaylar olacak. Olay nedir, çok boyutluluk nedir öğreneceğiz. Hadi bakalım dersimiz başlasın. Evet, maalesef şu anda ekranda çok üzücü bir şey görüyoruz. Bir orman yangını görüyoruz. Allah korusun, Allah orman yangınlarını hiçbir zaman ülkemize vermesin, hiçbir ülkeye vermesin. Hatta biliyorsunuz bu koronadan önce dünyada çok önemli bir olay vardı. Avustralya'da orman yangınları vardı. Tüm dünya yanıyor diyecektik artık böyle. Avustralya yanıp gidiyordu. Şimdi 2020 gerçekten değişik bir seneydi. Burada şunu söylemek istiyoruz. Bu orman yangınının nedenleri de var. Bu orman yangınının sonuçları da var. Yani olayın birçok boyutu var. Bu bir olay. Orman yangını bir olay. Çok kötü bir olay hem de. Hiçbir zaman orman yangını çıkmasını istiyoruz. Fakat bu olayın nedenleri ne olabilir? Birincisi, bir tane kişi yanlışlıkla bir mangal yakmış olabilir ve bu yaktığı mangal orman yangınına sebebiyet vermiş olabilir. Bir kişi sigara dumanını atmış olabilir, sigara atmış olabilir ve o yüzden sigara dumanı burada orman yangınına sebebiyet vermiş olabilir. Yani sigara içmiştir. Tabii ki çok kötü bir şey sigara içmek. Sigara içtikten sonra ne olmuştur? İster istemez onu söndürmemiştir ve söndürmedikten sonra da ne oluyor? O orman yangınına sebebiyet vermiş olabilir. Veyahut da bakın çok daha masum bir sebepten dolayı da orman yangını çıkabiliyor. Mesela şöyle düşünün. Şu bir cam ya arkadaşlar, bakın bu bir cam, görüyorsunuz cam. Bu camı siz böyle attınız, attınız diyelim ki şişeyi attınız, çöpe atmadığınızda dışarı attınız. O camın o kısmı mercek etkisi yapıyor. Ve zamanla oraya ışık D, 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 güneş ışığı orada yangın çıkarıyor. Mercek etkisi yapıyor. Yani güneş ışığını toplayıp sadece belli bir yerde toplamasına sebep oluyor. Dolayısıyla asla böyle işte cam kırıklarını da ormanda bırakmamamız gerekiyor. Yani ha cam kırığını atmışsın, ha bir tane sigara izmariti atmışsın, ha çakmağı çakıp atmışsın, ha işte mangal yaptıktan sonra söndürmeyi unutmuşsun. Bütün bunların hepsi orman yangınlarına sebebiyet verebiliyor. Orman yangını bazen de art niyetli kişiler de yapabiliyor. Çünkü ormanlar insan demek, orman demek canlı demek. Ağaç yaş kesen baş keser diye bir sözümüz var. Dolayısıyla yaş kesmeye çalışıyorlar ki baş kesmek istiyorlar. Yani ormanı yakmak isteyenler esasında böyle çok kötü niyetli, art niyetli, yani terörist diyebileceğimiz kötü insanlar da var. Dolayısıyla orman yangınlarına bunlar da sebebiyet verebiliyor. Sonucunda ne oluyor? Hayvanların barınağı zarar görmüş oluyor. Sonucunda ne oluyor? Çevre zarar görmüş oluyor. Çevre kirlenmiş oluyor. Bunların hepsi olayın diğer nedenlerine giriyor. Şimdi bugünkü dersimizde sizlerle beraber Ömer Faruk Elibol'la, Mehmet Buğra Bayram'la, Zehra Çiçen'le, Mustafa Efe Akbulut'la ve aynı zamanda Efe Turan'la, Yağmur Yılmaz'la, Nurettin Çay'la, Ali Yılmaz, Celil Bozkuş, Sezer Şipal, Hasan Ali Esmer, Azra Bal, İsmail Adalı, Adem Güçlü, Transfer Arenası, hepimiz Esma Öztürk. Beraber bu konuyu öğreneceğiz ve gerçekten son derece seçici böyle sorularımız var. Böyle işte çok ciddi sorularımız var. Soruları bilen arkadaşlarımızın isimlerini de yazacağız ve resmen rekabet, mücadele, azimle beraber dersimiz başlayacak. O zaman arkamıza yaslanalım. Şimdi ortaya çıkan, ilgi çeken veya çekebilecek nitelikte olan her türlü duruma biz olay diyoruz. Eyvallah. Olaylar kısa bir sürede olup biten durumlardır. Örneğin trafik kazası bir anlık dikkatsizlik sonucu meydana gelebilecek bir olaydır. Esasında bir anlık dikkatsizlik diyoruz ama bu dikkatsizliğe de dikkat etmek gerekiyor. Yani nedir? Hızlı gidiyorsan trafik kazası yaparsın. Cep telefonuyla konuşuyorsan trafik kazası yaparsın. Alkol kullanıyorsan trafik kazası yaparsın. Emniyet kemerini takmadıysan trafik kazası yaptıktan sonra zarar görürsün. Yani esasında insanlar genellikle kendi kendine zarar veriyorlar. Ama bazen tabii sen her şeye dikkat ediyorsun kurallara. Ama dangozun bir tanesi işte alkol içmiştir ya da işte hızlı kullanıyordur aracı, işte böyle makas atıyordur, zararlı bir şey yapıyordur. O anda sana da kazaya sebebiyet verebilir. Ama özünde dikkatsizlikler, hatalar, yanlış alınan kararlar trafik kazası gibi bir olaya sebebiyet verebiliyor. Şimdi örneğin trafik kazası sonucunda bir anlık dikkatsizlik sonucu meydana gelebilen bir olaydır dedik ama bu kazanın sürücüye, yolcuya, yola ve araca bağlı nedenler olabilir. Yani esasında sen emniyet kemerini takmışsındır. Aynı zamanda yavaş da gidiyorsundur. Fakat yolda yağ dökülmüştür. Yola yağ döküldüyse ister istemez bir anda yoldan kaynaklı nedenlerle de aracın kaza yapabilir. Veya karşı taraftaki araçtan kaynaklı nedenlerle kaza yapabilir. Dolayısıyla bir olayın birden fazla nedeni, bakın burada ne yazmışız? Nedenleri olabilir. Aynı şekilde bu olayın sonucunda yaralanma, Allah korusun ölüm, maddi hasar, yani arabanın parasının zarar görmesi, arabanın maddi sıkıntılarının olması meydana gelebilir. Bunlar da yine sonucu. Bak birden fazla nedeni ve sonucu var. Bu da olayların çok boyutlu olduğunun bir göstergesidir. Demek ki bir olayın sadece bir boyutu yok, birden fazla boyutu da var. O zaman şimdi size sorumuz geliyor. Bakalım bu soruyu kim bilecek? Hangisi küresel ısınmanın bir nedenidir? Bakalım bu soruyu kim bilecek? Adem Güçlü bu bir canlı yayın değil diyerekten beni trollemeye çalışmış ama trolleyemez. Hangisi küresel ısınmanın bir nedenidir? Bakalım ilk cevabımızı kim bilecek? Şu anda cevaplar geliyor ama genellikle yanlış cevaplar geliyor ya da alakasız cevaplar geliyor. Tabii ki bakalım kim bilecek, kim nasıl bilecek merak ediyorum. Ben de yıllardır öğretmenlik yapıyorum. Evet bakalım. Cevabı tam yazmanız lazım. Yani cevabı böyle buzul yazan ya da deodo yazanlarınkini kabul etmiyoruz. Abdurrahim Koç ya da Nil Eslem. Evet şimdi mesela sonuçta söyleyenler var. Bakalım kim? Gamer burada Azra Hacalioğulları bilmiş ama bakalım Büşra Kevser de bilmiş. Onun öncesinde kim var ona bakacağım. Canan Sarıkaya onun öncesinde bilen var mı? Yiğitlik Meydanı onun öncesinde bilmiş. Şöyle yukarıdan aşağı doğru yorumlarınız iniyor ya. Yorumlarınız böyle şey yapıyorum şöyle. Şimdi şöyle yorumlarınız yazıyor sizin. Böyle pıt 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 pıt. Ben şimdi burada mesela biri bilmiş. Onun üstündekine bakıyorum. Bu bilememiş. Bu bilmiş. Onun üstüne bakıyorum. Böyle şeyle bununla yavaş yavaş sosyal medyacı arkadaşlar da yönlendiriyor beni tabii ki bu arada. Evet. Deniz Bey daha da önce bilmiş. Onun öncesi Ahmet Özcan bilmiş. Hadise olay demektir Mixed Pink. Hadisenin anlamı nedir demiş Mixed Pink. Olay. Boran Erel, Esra Okçu bilmiş. Başka bilen var mı? Evet. Başka bilen yok galiba. Yok. İdil Hilal Su Marangoz daha önce bilmiş. Onun öncesi Emine Sedefoğlu bilmiş. Gerçekten o zaman ilk bilen Emine Sedefoğlu diyebiliriz. Ki aslında Turhan Yeşil daha önce bilmiş. O zaman cevabımız Turhan Yeşil. Evet, cevabımız Turhan Yeşil. Evet, Turhan Yeşil'i yazıyoruz. Turhan Yeşil ilk doğru cevabı bilen arkadaşlar. Turhan Yeşil'i tebrik ediyoruz. Kendisi bizden bir deodorant kazanıyor. Marketten kendisi alacak tabii ki deodorantı. Bunu kendisi sıkma hakkı kazanıyor ve küresel ısınmaya maalesef maalesef katkıda bulunma hakkı kazanıyor. Deodorantı sıktığı zaman böyle hani böyle koltuk altı pıs diye sıkıyoruz ya, o esasında salın verdiği gaz ile yeryüzündeki küresel ısınmaya sebep veriyor. O nasıl oluyor? Onu da anlatalım şöyle. Merak ediyor olabilirsiniz. Şimdi güzel dünyamız şu arkadaşlar. Dünyamızın üzerinde siz böyle yaşıyorsunuz. La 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 okula gidiyorsunuz. Ev var, binalar var. Dünyanın etrafını saran bir atmosfer tabakası var. Mesela siz gökyüzüne bakıyorsunuz, bulutlar var ya. Bu esasında tüm dünyanın etrafını sarıyor böyle. Tüm dünyanın etrafında var bu böyle. Bunu böyle tüm etrafı sar düşünün. Sen böyle bu deodorantı böyle fıs diye sıktığın zaman bu buradan böyle yavaş yavaş yayılıyor ve burada bir delik oluşturabiliyor. Ve bu delikten dolayı güneş ışınları, bakın güneş ışınları bu delikten boşluk bulup daha rahat geliyor. Eğer delik olmazsa, eğer şöyle tam tam böyle bulutlar tam kapatı olursa ne olur? Atmosfer tam olursa güneş ışınları buradan gelip süzülüp geçer. Ama boşluk oluştuğu zaman süzülmeden şak diye geçer. Şak diye geçtiği zaman da ne yapar? Yeryüzü ısınır. Isındığı zaman da buzullar erir. Dolayısıyla deodorant kullanımı küresel ısınmanın nedeni arkadaşlar. Buzulların erimesi ise küresel ısınmanın sonucu. Gerçekten önemli bir soruydu. Soruyu doğru yapan Turhan Yeşil arkadaşımızı marketten deodorant kullanmaması üzere. Deodorantı görsün baksın küresel ısınmaya sebebiyet veriyor deyip vazgeçsin ama ne yapacak, kokmaması da lazım. O yüzden farklı şeyler kullanabilir. Roll-on kullanabilir diyoruz ve güzel bir şekilde yeni okulum konusuna devam ediyoruz. Şimdi bazı olayların etkileri sadece olayın yaşandığı yerlerde de sınırlı kalmaz. Örneğin bir bölgede görülen kar yağışı tarım alanlarının zarar görmesine neden olabilir. Tarım alanları zarar gördüğü zaman da ne oluyor? O ilden gelecek ürünleri bekleyen tüketici, ham madde bekleyen sanayici, fabrikadan dağıtım yapacak insanlar hep etkilenmiş oluyor. Çünkü sen tarımdaki o çiftçiler o ürünleri üretemezse hepimiz aç kalırız arkadaşlar. İşte ben öğretmenim, ben doktorum, ben avukatım, ben aynı zamanda mühendisim. Yemek yemeyince ne yapacaksın? Yemek yemiyorum ben çünkü ben... Olmaz. Çiftçi o domatesi, o patatesi, O işte kavunu, karpuzu üretecek ve biz de onları bize verecek. Biz de onları yiyince ancak öğretmenlik, avukatlık, mühendislik, doktorluk, hakimlik, savcılık yapabileceğiz yani. Dolayısıyla en önemli şey tarım. Tarım alanları zarar gördüğü zaman da o ürünleri bekleyecek tüketici ne oluyor? Mortanzi yemek yok. Ham madde bekleyen sanayici domates alıp salça yapacak, ketçap yapacak olan fabrikacı eyvah diyor. Fabrikada dağıtım yapıp onları kamyonla yükleyip dağıtacak olan kişi de zarar görüyor. Dolayısıyla çiftçilerin tarım alanlarının zarar görmesi çok ciddi bir felakete yol açabiliyor. Evet, yeni bir sorumuz, yeni bir mücadele, yeni bir rakip. Hangisi küresel ısınmanın bir sonucudur diyoruz bu sefer. Bakalım kim bu sefer sonucu bilecek. Az önce nedenini sormuştuk. Bu sefer sonucunu soruyoruz. Bakalım kimler bilecek. Evet, hep beraber cevaplar geliyor. Bakalım kimler bilecek hep beraber. Ne olacak hep beraber görmeye çalışıyorum. Bakalım, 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 bakalım. Evet, şu anda doğru cevabımızı bilen arkadaşlarımız var. Tabii ki tebrik ediyorum. Emine Sedefoğlu, onun öncesinde Rümeysa Şirin Polat, onun öncesinde Boran Erel bilmiş. Boran Erel'den önce İdil Hilasu Marangoz bilmiş. İdil Hilasu Marangoz'dan önce Ahmet Talha Ilıman bilmiş. Çok zor soru demiş Çalışkan. Ahmet Talha Liman'dan önce bilen var mı? Ahmet Talha Liman'dan önce bilen yok galiba. Dolayısıyla Ahmet Talha Liman bildi. Pardon, onun önce İsmail Kurt bilmiş. İsmail Kurt'tan önce bilen var mı bakalım. İsmail Kurt'tan önce. Samet Markoç hocam Tonguç hasta mı oldu demiş. Hayır, hasta olmadı arkadaşlar. Burada içeride test çözüyor şu anda. Ödevi vardı. Ödevini bitirmediği için ders almadım. Ödevini bitirmeden gelemez buraya. Ödevini bitirip öyle gelecek. Çünkü diğer dersin ödevini yapmamış. Kızdım ona. Sıkıntı yok. Onun öncesinde kim bildi demiştik. Evet bakalım. Onun öncesinde bilen bir arkadaşımız yok galiba. O yüzden de evet şu anda <clears throat> bu arada yok yazılmamak için like butonuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Başka da cevap bilen yok galiba. Dolayısıyla ilk bilen arkadaşımız hemen burada o zaman kimmiş? İlk bilen arkadaşımızın ismini burada görmüştüm. İlk bilen arkadaşımızın ismi hemen geliyor arkadaşlar. Bakalım kim bilecek? Evet burada evet nerede göremiyorum. İsmail Kurt bildi. İsmail Kurt'u tebrik ediyoruz. İsmail Kurt bizden fosil yakıt kazanıyor. Tebrik ediyoruz kendisini. Fosil yakıt nedir tabii bilmeyebilir. Fosil yakıt bildiğimiz benzin, işte mazot ve buna benzer motor yağı gibi şeyler. Bu motor yağını kendisi benzin istasyonlarından ücretsiz bir şekilde bizim aracımızı, bizim ismimizi verdiği zaman oradaki arkadaşlara merhaba ben Tonguç Akademi 5. sınıf kanalından geliyorum ve fosil yakıt kazandım dediğinde ona bir bardak benzin ya da <clears throat> bir bardak mazot ya da bir bardak motor yağı vereceklerdir. Tebrikler İsmail, tebrik ediyoruz seni. Şaka bir yana cevabımız fosil yakıtların kullanımı değil, iklim değişikliği. Neden? Çünkü Bu bir neden, küresel ısınmanın nedeni sonuca iklim değişikliği oluyor. Nasıl oluyor? Onu bir kez daha az önceki resimden bir daha anlatıyorum arkadaşlar. Şöyle <clears throat> şöyle gösterelim. Hani demiştik ya şöyle dünyamız var demiştik güzel bir şekilde. Burada siz la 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 takılıyordunuz. Burada da duruyordu. Şimdi buradan bir araba geliyor. Bu arabanın kullandığı şey ne? Benzin. Bu benzinden böyle dumanlar çıkıyor. Bu dumanlar <clears throat> yeryüzündeki bu atmosferi, yani gökyüzünde duran o mavi tabakaya zarar veriyor. Ve buradan gelen zarardan dolayı ne olacak? Çevre kirleniyor ve hava kirlendiği için bu sefer yeryüzü daha fazla ısınmaya başlıyor ve iklim değişiyor. Yani artık Şubat ayında kar yağmayabiliyor. Eskiden kar tatilleri çok daha fazla olurdu. Bu hep küresel ısınmanın sonucu. Şimdi yaşadığımız olayların etkileri kimi zaman tüm dünyayı ve canlıları da etkileyebiliyor. Mesela basından bir haber. <clears throat> Dünyada her yıl 1 trilyon kadar plastik alışveriş torbası kullanılıyor. Çöpe atılan bu plastik torbalar büyük bir çevre kirliliğinin oluşmasına neden olduğu gibi çeşitli canlı türlerinin de yaşamına tehdit oluşturuyor. Gerçekten çok önemli bir haber bu. Hani biz bu poşetler var ya, marketten aldığımız poşetler. Onlar o kadar tehlikeli, o kadar zararlı, o kadar riskli şeyler ki. Birincisi onlar birer canlı kalıntısı, petrolden yapılıyor. Ve sonrası onları eğer siz sokağa atarsanız onlar yüzyıllar, bin yıllar boyunca kalıyor. Ve canlılara zarar veriyor. Sen denize atıyorsun onu ve bir anda o denizde o yıllarca balıklar tarafından görülüyor. Yani bu sene yaşayan balıklar değil, gelecek sene onlar yüzyıllar, bin yıllar boyunca onu balıklar görüyor. Ya sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Yani o poşeti normalde gidip çöpe atman lazım, geri dönüşüme atman lazım. Bu önemli. Bir olayın birden fazla nedeni ve birden fazla sonucu olabilir. Biz buna olayın çok boyutlu diyoruz. Bu olayın çok boyutlu incelerken cevaplanması gereken 4 tane soru var. Olayın nedenleri nelerdir? Olayın insanlara etkileri nelerdir? Olay hangi insanları etkilemiştir? Ve olayın sonuçları nelerdir şeklinde. O zaman yeni sorumuz geliyor arkadaşlar. Bakalım kim bilecek? Hoba! Hangisi daha uzun sürede meydana gelen bir olaydır? Bakalım bunu kim bilecek? Gerçekten zor bir soru. Şu anda ekranları başında milyarlarca 5. sınıf öğrencisi, trilyonlarca insan ve milyarlarca... Tabii bu arada like butonu çökmemiş arkadaşlar. Baktım like butonu çalışıyor ya, bu olmaz. Like butonu lütfen çökertin. Yok yalan canlı değil demiş Batuhan Çakmak. Trollemeye çalışmış beni. Olmaz. Evet. Şimdi <clears throat> ilk doğru cevap geldi gördüm ama nasıl gördüm ben de nasıl gördüm bilemiyorum. Gerçekten cevaplar geliyor şu anda. Bay Mik, Yakup Şengül cevapları gönderdi. Bakalım ilk kim bilecek? Evet, cevaplar geldi. Çıldırdı chat. Yunus Emre, Kaan Bey. Kan Bey özür dilerim. Hakan Çiftçi, Nisan Urdemir, AA Gaming, Meliha Omrak, Piri Reis, yanlış cevap verdim Piri Reis. Gökhan Daily, Ömer Dilek, Akıl Oyun Dükkanı ve Akıl ve Zeka Oyunları demiş.
Yiğit Çelik Balta, Deniz Okçu, Egemen Dikmen, Emine Sedefoğlu, herkes farklı cevaplar vermiş. Pıtırcık Kent yanlış cevap vermiş ama olsun, tebrik ediyorum seni Pıtırcık Kent. Aylan Akıncı, gerçekten chat şu anda çıldırdı. İnsanlar birbirlerinin üzerine çıkmaya çalışıyorlar ve biz yeneceğiz, biz kazanacağız diyorlar ama tabii ki de ilk doğru cevap veren arkadaşımızın ismini söylüyorum şimdi. Hazırsanız ilk doğru cevap veren arkadaşımızın ismi geliyor arkadaşlar. Şu anda sosyal medya ekibimizden de yardım istiyorum. Çünkü onlar da bana söylemesi lazım. Evet, ilk doğru cevap veren arkadaşımız evet geliyor. Ercan Özdemir. Buraya yazıyorum. Ercan Özdemir. Ercan Özdemir bizden bir hafta Maldivler'de özel bir 5 yıldızlı otelde test çözme hediyesi kazandı Ercan Özdemir. O otelde yalnız denize girmesi ya da güneşlenmesi ya da havuzu kullanması yasak. Sadece lobide test çözecek. Tebrik ediyoruz Ercan'ı. <clears throat> Maldivlere gönderiyoruz ve soru bankaları ile birlikte göndereceğiz. Ercan'cığım tebrikler. Hangisi daha uzun sürede meydana gelen bir olaydır da? İklim ve hava durumu iklim arkadaşlar. Hava durumu ne biliyor musunuz? Bugün hava güneşli. Yarın hava yağmurlu. Öbür gün, öbür gün karlı. Öbür gün tekrar yağmurlu. Sonra güneşli. O günlük bir şey. Ama iklim her zaman geçerli. Bir yerin iklimi bitki örtüsüyle bağlantılıdır. Mesela bir yerde hava ne kadar değişirse değişsin, hava durumu bir gün yağmur bir şey olsa orada muz yetişmez. Ama bir yerin iklimi Akdeniz iklimi ise muz yetişebilir. Bir yerde bazen hava yağmurludur, bazen güneşlidir ama orada çay yetişmesi için ikliminin Karadeniz iklimi olması lazım. Çay sadece her mevsim yağışlı Karadeniz olur. Dolayısıyla cevabımız iklimdir arkadaşlar. Yeni okulumda şimdi yeni sorularımız geliyor bu arada. Bir bölgeye üniversite açılması. Açılış nedenleri ne? Yerleşme yerindeki eğitim kurumları yetersiz. Bölgede yaşayanların üniversite açılması yönünde talepleri var. Ne olur buraya üniversite açsın diyorlar. Ve açılıyor. Açılınca ne oluyor? Şehrin nüfusu artıyor. Ulaşım araçları çoğalıyor. Kafeler ve restoranlar açılıyor. Yurtlar yapılıyor. Yeni iş imkanları doğuyor. Dolayısıyla bir anda o kent kalabalıklaşıyor. Şimdi o zaman sorumuz geliyor. Bakalım kimler yapacak? Buna göre bir olayın çok boyutluluğu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Cevap A ise olabilir, B ise yaşanabilir, D ise etkileyebilir, C ise etkileyebilir, D ise nedenidir yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü ilk kelimeler 1, 1, 1 hepsi benziyor. Bir olayın, bir olayın, bir olayın o da benziyor. O yüzden A, B, C, D yazanları da kabul etmeyeceğiz. Burada sadece son kelimeleri yazanı kabul edeceğiz. Bakalım kim bilecek? Gerçekten mücadele, rekabet, azim, başarı, hırs, mücadele, azim, rekabet. Gerçekten tebrik ediyoruz sizleri arkadaşlar. Şu anda <clears throat> Tonguç şu an ödevini çözüyor Oğuzhan Sarıboğa. Birazdan gelecek. Yanlış cevaplar geliyor. Tebrik ediyoruz gerçekten. Game King, Hakan Çift'i, Ecem Okan. Güzel yanlış cevaplar vermişler. Mesela sonbahar iklimi. Sonbahar iklimi yok Esma Polatçı. Akdeniz iklimi var. Karadeniz iklimi var. Sert karasal iklim var. Ilman, sonbahar mevsim var. Sonbahar bir mevsim. <clears throat> Ama güzel bir yanlış yaptın. Tebrik ediyorum seni. Evet, Zeynep Kılıç'tan önce Yunus Emre Kan Bey bilmiş. Onun öncesinde Yasin Genç bilmiş. Eren Reis bilmiş onun öncesinde. Utku Yıldız bilmiş onun öncesinde. Yiğit Gazaçeşme bilmiş.
Tuna ise bize niye vermiyorsun hediye? Bize hani hediye yok. Maldivlere kim gönderelim Tunacığım? Yiğit Gaza Çeşme'den önce bilen Emine Sedefoğlu. Onun öncesinde Muhammed Arda Tarhan. Muhammed Arda Tarhan'dan önce bilen var mı bakalım. Evet. Lala Lisa önce bilmiş. Lala Lisa'dan önce bilen var mı? Lala Lisa'dan önce bilen... Lala Lisa'dan önce bilen yok. Evet. Lala Lisa'dan önce bilen olmadığı için şu anda Lala Lisa hediyesini kazandı. Lala Lisa değil mi? İsmini yanlış okumayalım da arkadaşımızın sonra. Çünkü yanlış öğrencimizin tatile gitmesi yanlış olabilir. Evet. Lala Lisa'yı tebrik ediyoruz. Evet. Lala Lisa doğru cevap bildi. Lala Lisa. Evet. Normalde Lala babaannesinin ismiydi. Sonrasında ona soy isimleri de Liza. Tabii ki şaka. Lala Lisa'yı yazıyoruz. Lala Lisa bildi. Peki neydi cevap? Şimdi önce soruyu okuyalım, sonra Lala Lisa'nın hediyesini söyleyeceğiz. Olaylar çeşitli nedenlerle meydana gelebileceği gibi yaşanan olaylar çeşitli sonuçları da meydana getirir. Sonuçları da meydana getirir. Daha ayrı yazılacak. Buna göre bir olayın <clears throat> çok boyutluluğu ile ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez? Bir olayın sonucu başka bir olayın nedeni olabilir. Doğru. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda İkinci Dünya Savaşı çıkıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın nedeni Birinci Dünya Savaşı'nın sonucu. Bir olay birden fazla nedene bağlı yaşanabilir. Evet, orman yangınlarının birden fazla nedeni olabilir demiştik. Bazı olayların sonuçları birden fazla insan etkileyebilir. Evet, orman yangını sonrası birden fazla insan etkilenebiliyor. Bir olayın nedeni diğer tüm olayların da nedenidir. Ne alakası var diyoruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli diyoruz. Lala Liza bizden bir hafta boyunca Afrika'da safari turu kazanıyor. Kaplanlar, arslanlar, filler ve aynı zamanda tabii ki de jaguarların arasında bir hafta test çözme hediyesi kazandı. Eğer korkmuyorsa gidebilir. Orada kendisine soru bankalarını vereceğiz. Orada fillerin, aynı zamanda ceylanların, aslanların ve kaplanların arasında testi çözebilir. Birazcık dikkati dağılabilir tabii ki. Bir anda bir aslan diye yandan geçti ama önemli değil. Biz onun başarabileceğini düşünüyoruz. Şimdi o zaman en zor soruyu soracağım arkadaşlar. Birazdan sizlere en zor soruyu soracağım. Bu soruyu hiçbiriniz bilemeyeceksiniz. Biliyorum hiçbiriniz bilemeyeceksiniz. Ama ben yine de mutluyum. Çünkü hiçbiriniz bilemediği zaman ben kimse bilemedi, ben bildim diye şov yapmayı seviyorum. Ama öncesinde bu en zor soruyu sormadan önce bugün olayların birden fazla nedeni ve sonucu olabileceğini öğrendik. Çok boyutlu incelerken cevaplanması gereken soruları öğrendik. Sosyal okulda ödevimizi vermek istiyorum. Ödevden ardından çok zor bir soru gelecek. Gerçekten seçici bir soru gelecek ve bu soruyu bilen en son şampiyon olmuş olacak. Son şampiyonu hep beraber ayakta alkışlayacağız. Ama ben oturacağım çünkü sandalyede oturmam gerekiyor. Ayağa kalkarsam masaya çarpıyorum. Ama ben de oturarak alkışlayacağım son şampiyonu. Ama öncesinde ödevi vermek istiyorum arkadaşlar. 5. sınıfta ev okulda ödevimiz sosyal bilgilerde ilk başta tabii ki en sevdiğiniz kitap, öğrencilerimiz tarafından en sevilen kitap seçildi. Sıfırdan başla tüm konuları tamamla dediğimiz sıfırdan 5'e de arkadaşlar burada ödevimiz var. Ödevimizi hemen göstermek istiyorum sosyal bilgilerde. Yeni okulum yani sayfa 182 ve 183'ü güzel güzel cevaplamanızı istiyoruz arkadaşlar. Burada takıldığınız sorular olabilir. Ve aynı zamanda taktikli sözelde, bakın sözelde biliyorsunuz taktikler var. Yani bu takvirleri asabileceğiniz, stickerlar asabileceğiniz posterlerimiz var.
Ve bu stickerları mutlaka odanıza astığınız gibi buradaki posterleri de yapabiliyorsunuz. Bu posterleri tamamlamanızı istiyoruz ve sosyal bilgiler kısmında arkadaşlar hemen yeni okulum ödevini de vermek istiyorum size. Burada nerede? Şu kısımda arkadaşlar, hak ve sorumluluklardan önce. Burada sayfa 78 ve 79'daki soruları çözmenizi istiyoruz arkadaşlar. Ve en son olarak da Soru Bankası'nda ödevimiz var. Soru Bankası ödevimizde sayfa 174 ve 175'te takıldığınız sorular olabilir. Bu tabii Soru Bankası olduğu için bazen sizi zorlayabilir. Karekod okutaraktan soruların çözümünü dikkatli bir şekilde hocalarımızdan dinleyebilirsiniz. O zaman şimdi sorumuz gelsin. Bence bu soruyu kimse bilemeyecek ama yine de sormak istiyorum. Bazen öğrencilerin bilememesi beni çok mutlu ediyor. Bu arada çok özür dilerekten Dinamo Soru Bankamızdaki ödevi unutmuşum. Hemen onu da yönetmen arkadaşımız bana işaret etti. Steven. Kendisine teşekkür ederim Steven. Thanks Steven. Türkçe bilmediği için o tabii böyle bir şeyler söylüyor, anlamıyorum ben ama neyse. Burada sayfa 10, 11, 12 ve 13'teki ödevimizi yapmanızı istiyoruz arkadaşlar. Burası bakın orman yangınları ile alakalı sorumuz da var. Bu soruları da bitirebilirsiniz. Zaten bu ünitenin sonunda da sizleri yazılı soruları bekliyor. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı yazılılar okulda olacak dedi. O yüzden sıkı sıkıya çalışmamız gerekiyor. Hiçbir şekilde işi şakaya vurmamamız gerekiyor. O zaman sorumuz geliyor. Son sorumuz geliyor. Gerçekten milyonlarca insan şu anda bu soruyu acaba kim bilecek diye bekliyor. Ben de bekliyorum. Sorumuz geliyor arkadaşlar. Hatta şöyle soralım. Şöyle yapıyorum bakın, hatta şuradan alıyorum. Soruyu direkt çok rahat bir şekilde yazmadan hazırlayacağım. Evet. Şunu da alıyorum, kapatıyorum şöyle. Şöyle aldım. Evet, şu anda gerçekten geldi. Sorumuz geldi. Sorumuz hazır. Şimdi tam konumuza bağlantılı. Bakalım kimler dikkat dinlemiş hep beraber göreceğiz. Bir olayın birden fazla nedeni birden fazla sonucu olabilir. Buna olayların çok boyutlu denir. Bir olayın çok boyutlu incelerken cevaplanması gereken 4 tane soru vardı. Olayın nedenleri nelerdir? Birinci soruydu. Olayın insanlara etkileri nelerdir? İkinci soruydu. Olayın sonuçları nelerdir? Üçüncü soruydu. Ben şu soruyu, yani burada altta ne yazıyor? Bak burada bir şey yazıyor. Bıdı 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 göstermiyorum. Buradaki kutuya gelecek olan cevabı doğru, hatta ben de şöyle bakayım ne yazıyormuş, şöyle kontrol edeyim bakayım. Tamam. Evet, bu soruyu gerçekten ilk bilen, buraya gelecek olan şeyi ilk bilen arkadaşımızı yazacağız. Yanlış yazanları saymıyorum. Elanur Bağcı doğru yazdı ama evet. Bakalım kim yapacak? Gerçekten merak ediyorum. Tonguç ödevini yapıyor dediğiniz gibi arkadaşlar. Elanur Bağcı esasında doğru yazdı ama böyle heyecanlandı. Ben tam doğru cevabı yazanı istiyorum arkadaşlar. Evet tamam. Şimdi bakalım. Evet. Evet. Tam doğru cevabı yazan yok. Burada yazan istiyorum. Evet, cevap gelmiyor ve ben bildim soruyu. Dolayısıyla hediyeyi ben kazanıyorum. Evet. Olay.
Evet. Evet. Doğru esasında hepiniz doğru cevabı biliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda kıskanıyorum sizi resmen. Hepiniz biliyorsunuz diye. Gerçekten moralim bozuluyor. Yapabileceğim bir şey yok. Moralim bozuldu. Gerçekten moralim bozuldu. Evet. İrem İpek doğru cevap bildi. İremcim gerçekten şu an seni kıskanıyorum. Olay hangi insanları etkilemiştir diyor. İrem'in adını yazıyoruz. İrem son şampiyon oldu. Ama diğer dersimizde sizler de şampiyon olabilirsiniz. İrem bizden bir hafta sınırsız bir şekilde evlerinin balkonunda test çözme hediyesi kazandı. İremcim tebrik ediyoruz seni. Hadi bakalım diğer canlı yayınımıza görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.